Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen gün gittiğim çok garip bir etkinliği paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Etkinlik şehir içerisindeki kültürel birleşmeyi anlatan bir etkinlik arkadaşlar. İşte rapçiler oradaydı, parkurcular oradaydı, breakdansçılar oradaydı, patenciler, kaykaycılar, youtuberlar, ne bileyim daha aklıma gelemediğim bütün sanatçılar arkadaşlar. Grafity yapanlar vardı, rap yapanlar oradaydı. Çok yakın arkadaşım Alp Aybars çıktı, şarkısını söyledi, performansını gerçekleştirdi. 10 numaraydı. Bitimine yakın bir fırtına başladı arkadaşlar. Bakın yağmur, sel falan demiyorum. Dolu vardı, fırtına vardı, uçuk bir hava vardı arkadaşlar. Bütün böyle ne bileyim perdeler uçtu, masalar devrildi, insanlar uçacaklar. Yapılan grafity şovlar falan araya gitti. Parkurcular çıldırdı. Suyun içinde yüzenleri mi ararsınız? Suyun içinde paten sürenleri mi ararsınız? Futbol oynayanları mı ararsınız? Baya baya böyle çok komik anlar gerçekleşti. Şimdi lafı fazla uzatmadan direkt o görüntülerle baş başa bırakıyorum sizi. Keyifli seyirler.
Aklına girecek değişir, taktikler gelişir, teknik ben 4 senedir raplerimi ektim ama istek var. Ama destek yoktu, yanımda kimse yoktu. Hep kimse param yoktu diye ayıplandım, bir de tipim yoktu diye bakmazlar. Parama el uzatmak kolay moruk, eğer sen de Rabbinden korkmazsan. Sor bir bana aslı aslarının nedeni neydi diye bunları düşünmek, cevabını bulamamanın tek nedeni sanırsam içindeki üşemek. Kafanda bölünmüş görüntü, eski benden eser yok bak şimdi. Kaybettim ama üzülmedim, birçok şey zamanla özümsenir. Doğru söyleyen küçümsenir, zengin ezilmez, fakir ezilir. Çek bu dünyanın çilesini, eğer içinde iman varsa bize gelir. Kırık plak rap'i tat vermez dedim, arın kulak sen rap duy. Aklın varsa hep bu frekansta kal. Alp Aybars'a yaramaz salsa demiştim ama baktım sen çok geliştin. Bana denk olabilmek için kaç fırın sindirdin, öfkeni dindirdin. Kırık plak, kırık plak, sizin hepiniz kırık plak ama uyan biraz, uyan biraz. Duydukları yerin altından uyandıran, uyandıran. Bensem eğer uyandıran ama farkına varman için ne kadar gerekli anladın mı benim kumandan? Kırık plak, kırık plak, sizin hepiniz kırık plak ama uyan biraz, uyan biraz. Duydukları yerin Uyandıran, uyandıran. Bense meğer uyandıran ama farkına varman için ne kadar gerekli anladın mı? Benim kumanda. Kelime kelime diline eline bulaşır. Bana rakip olamaz eline ayağına dolaşır. Hadi bana ulaşın, atamadı kulacını sadak etmedin. Vermedin ilacını. Amacın kar kız, benim ekmek param, tanımak istersen herkese sor. Niyetin karalamak ise al sana kağıt moru karala dur. Karala dur. Hadi gel bir de buna bak, hedefini bul, hedefini gör, hedefini vur. O zaman sen de anlarsın, dünya fırlar, her şey elinden gitsin, bitsin bu sevda. Savaşmak neden? Gerçekler bu yüzden kazanmak neden? Çıkar için yalanmak neden? Bilinmez. 89'da doğdum. Her gece karanlıkta ben boğuldum. Adam olamaz dediler bana, işimi attım. 20 yaşındayım, işime baktım. Yine karanlık, yine yalnız, yine sessiz bir gecenin içindeyim. Kendimi aldattım, ben kendimiydim. 21. peşimdeyim. Farkına varmak istemedim. Dünya çok sistematik, düşünmek yetmiyor bazen, olaylar çok garipleşti. Pes dedim. Yine ağlıyorum, yine yaşlar, yine ağlıyorum, yine başlar. Kalbim attığı için bedenim her gün benim için yeniden başlar. Kırık, kırık plak, sizin hepiniz kırık plak ama uyan biraz, uyan biraz. Duydukları yerin altından uyandıran, uyandıran. Bense meğer uyandıran ama farkına varman için ne kadar gerekli anladın mı benim kumanda? Kırık plak, kırık plak, sizin hepiniz kırık plak ama uyan biraz, uyan biraz. Duydukları yerin altından uyandıran, uyandıran. Bense meğer uyandıran ama farkına varman için ne kadar gerekli anladın mı benim kumandan? Ya. Rap, rap, Türkçe, rap, Türkçe, rap, hey, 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 hey. Kadıköy acil.
Ne yazıyor lan oraya?
Avlaya geç bu tarafa bakma, 92 model Toros'la makas atmak. Kader yolu bu niga vatan vatana. Kes moru kop beat ile cakas atma. Adamım adamım, satanı satarım. Yerin dibine sokar, yedi kat sıkarım. Burası çok sıcak, ben yeni kuşak. Bizim production'ı aramıyor bir uşak.
Ne?
Gel, haber yapacağız. Ne? Seni gibi yok gibi çok gibi top gibi bok gibi rap yapın. Adamı dininde bizim festival yapın. Burası kırk ayak, burası Maraş. Bu ülkede rap yapan adam zibidi gibi. Bu ülkede hep yapar o bilir kişi. Bu ülkede hak yenirse sıkın dışı. Sabır, şükür, rap moda küfür. Kim bunu bilecek deyip biraz üfür. Are you ready go? Ya vazgeç ya da dostum beni gör, beni gör.
Neden yine de bedenim bedeni bilirim bu yüzden rap yetenim elimde fenirim dilim elime üşüsü huzur edebi gibi rezillikten ibaret. Kimi kurtar edebi neyse beni giderim kariyerim Belediye'deki bir fethiyim bir bedevi.
El kaldır Maraş! El kaldır Maraş!
Merkezi gözüyle tanımam modeli yapında gözlerim gözler bana geçerim görevim ölümsüzlük görevi.
Hep beraber! Hey!
Hey!
A, B, C yine geldim ben rap yapar o hırsız budalı bu H, C, L. Yine farkım adımda gizlidir adımda korkular. Sokağa çıktım rap ball. Kızın yanında tek boy. Beni geçmek için geçeceksin çok yol çok zor çok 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 zor. Doğduğum gün rap'i terk ettim. Cevap vermen için beni çok çekti. Sahte ve satalı bana küfretti. Kümesteki tavuktan daha yüksekteydi. O yaka bu yaka. Rap'i bana anlat. Şu yaka bu yaka. Rap'i bana anlat. Yo, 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 yo. Kelime kelime dili eline bulaşır. Bana rakip olamaz el ayağına dolaşır. Hadi bana ulaşın atamadı kulacını sana etmedim vermedim ilacını. Amacım para kız ekmek param tanımak istersen herkesi sor. Niyetin karalamak ise al sana kağıt moru karala dur. Karala dur. Hadi gel bir de buna bak, hedefini bul, hedefini gör, hedefini vur. O zaman sen de anlarsın dünya. Kas kucak evler fırla, her şey elinden gitsin. Bitsin bu sevda savaşmak neden? Gerçekten buysa kazanmak yeter. Çıkar için yalan bak neden? Bilinmez. 89'da doğdum. Her gece karanlıkta ben boğuldum. Adam olamaz dediler bana, içime attım. 20 yaşındayım içime baktım. Yine karanlık, yine yalnız, yine sessiz bir gecenin içindeyim. Kendimi aldattım ben kendimi yedim, 21. yaşımdayım. Farkına varmak istemedim. Dünya çok sistematik, düşünmek yetmiyor bazen, olaylar çok garipleşti. Pestim, yine ağlıyorum yine yavaşlar, yine ağlıyorum yine yaşlar. Kalbim attığı için benim her gün benim için yeniden başlar. Bugün eski okul gibi kasetimi taktım. Aynanın karşısında iki piri attım. Düşündüm dedim sokakta devam, kepimi taktım ve o an tabela gözüme çarptı. Arabesk rap yazmışlar. Dedim geri kalmışlar. Sonra devam ettim yoluma baktım. Bugün cuma olduğu için namaza vardım. Rabbimden diledim müzik için yardım. Bu işi yapıyorum ama doymuyor karnım. Kolpa Adidas giydiğim günler uzak değil. Diri bite girmek bence ayıp değil. Vardır çekemeyen ya da var çekemeyen ama farkında değil. Hip hop senin için sadece kelimeyken benim hayatım hip hop bebeğim ya. Böyle bir şey.
Kahramanmaraş! Şimdi karşınızda Mazen! Yo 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 yo, ses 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 ses!
Müsaade var mı?
Yobazlıktan çıkmasız bir depresyon. Hep beraber! Sonsuz bir depresyon. Zamanın kaygısı akıp giderken kalan sancısı rapin tam ister. Düşününce çıkarsın ister.
Korkuyor musunuz bu kadar gerçekten? Hadi herkes ortaya! Gel buraya gel. Herkes buraya gelsin. Herkes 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 hadi. Hadi. Hadi burası Maraş! Hadi!
Evet. Hadi arka.
Abi geri başladı.
Hadi Maraş hareket.
Oğlum ıslandım, su aktan böyle duş aldım ben.
Kanka telefonu cüzdanı her şey.
Aha uçuyorum. Aha.
Öldü. Mal yardıma gidelim.
Sıkıntı lan. Bu da uçar oğlum.
Abi başta neyse onlar falan yap daha çok şey gelir.
Şuraya gel. O şuraya gel, yanıma gel. Yanıma gel. Az götür az.
Tut bekle. Enes abi. Suat, şu ucundan sen tut. Buradan ben tuttum. Bunu alak, bunu alak.
O değil de benim kunduruya da su girdi lan.
Suat baban nerede? Geçici miyim?
Bunların hepsi hasta olacak.
Bir daha, bir daha.
Geliyor mu?
Ama benim adım yazmaktan sonra ne yapayım ben onu? Şöyle yaparsak süper aydınlık çıkar. Evet arkadaşlar, etkinliğe geldik. Etkinliğe mi geldik, başka bir şeye mi geldik? Biz de bilmiyoruz. Arkadaki arkadaşlar sağ olsunlar. Evet.
YouTube kanalı Gezgin Doktor, takip edin.
Evet arkadaşlar, reklam alıyoruz.
Kanalı takip etmeyi unutmayın.
Instagram'da söyleyebilirsiniz gençler.
Ben öksüzce.
DRNS The Club, Yörük Selim Acil.
Beni bilen bilir.
Bu adam zaten sırılsıklam olmuş. Arkadaşlar her şey uçtu. Etkinliğe Rabbim darbe vurdu. Bir futbolcular eksikti. Bir de onlar geldi şimdi, tam oldu. Parkur şovu hala devam ediyor. Etmeye çalışıyor. Aha.
17 yaşında falan. Kısa böyle değil mi? 17 yaşında falan. Büyük de şey olarak minyatür.
Aha. Evet arkadaşlar, böylece bir etkinliğin daha sonuna geldik herhalde. Gördüğünüz gibi her yer dağılmış durumda. Felaket derecede sağanak bastırdı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.